İnsanları anlamak, onları tanımakla ve onlara ön yargısız ve art niyetsiz yaklaşmakla olur. Bunun olabilmesi için temel ilke sevgidir. İnsanı sevmek fakat görerek, tanıyarak, anlayarak, bilerek sevmek. İyi ve kötü yanlarıyla, çirkinlik ve güzellikleriyle, doğru ve yanlışlarıyla sevmek. Bazı yazarlar öyle kahramanlar yaratırlar ki normalde karşımıza çıksa, bir şekilde hayatımız kesişse o insanlardan uzak durmak için her şeyi yaparız. Tanımaya bile çalışmayız. Dolayısıyla da sevme şansımız olmaz. İşte bu videoda o uzak durmak isteyeceğiniz ama tanıyınca çok seveceğiniz kahramanlardan bahsetmek istiyorum. Bahsetmek istediğim ilk kitap İngiltere'de yayınlandığı günden beri satış rekorları kıran ve tam on beş farklı dile çevrilen ödüllü bir eser Süper İyi Günler. Farklılığı doğuştan gelen bir kahramanımızdır Christopher. on beş yaşında otizmli bir çocuktur ve hikayesini onun ağzından dinlemek başta inanılmaz bir okuma keyfi veriyor zaten. Yalan söyleyemeyen, imaları, esprileri anlayamayan ama mesela dünya üzerindeki bütün ülkeleri ve onların başkentlerini sayabilen, aynı zamanda matematik dahisi bir çocuktur. Kırmızıyı çok sever ve sarıdan nefret eder. Yaşadığı sokakta meydana gelen bir cinayetin izini sürmesi hikayeye heyecan katsa da bu çocuğun başından geçenlerden ziyade kafasından geçenler önemli. Bu romanı toplumda dışlanan ötekinin romanı olarak da okuyabiliriz. Onu tanımak çok güzel çünkü Christopher sayesinde hayata, yaşamaya, insan olmaya dair çok şey öğreniyoruz ve Mark Haddon gibi bir yazarın olması bile insanoğlunu daha çok sevmemiz için yeterli bir sebep haline geliyor. İkinci sırada hayatımızın çeşitli dönemlerinde tekrar tekrar okumamız gerektiğini düşündüğüm Salinger'ın tek romanı Çavdar Tarlasında Çocuklar var. Bu kitabın unutulmaz karakteri Holden, ergenlik çağında okuldan atılmış, yetişkinlerin dünyasına isyan eden, derslerinde başarısız ama çok çok iyi bir çocuk. Bence kahramanların kendi hikayelerini anlatmaları çok daha etkileyicidir ve onunla aranıza ne yazarın ne de anlatıcının girmemesini sağlar. Bu kitabı okurken de gerçekten Holden'la sohbet ettiğinizi hissedebiliyorsunuz ve onun aslında ne kadar iyi bir insan olduğunu görüyorsunuz. Onu tanıyınca insanları biraz daha çok seveceğinizi, her insanın içinde bir Holden olması gerektiğini anlayacağınızı düşünüyorum. Üçüncü sırada benim gibi birçoğunuza çocukluğunu hatırlatacak Kayıp Çocukların kahramanı Peter Pan var.
Çocukken çizgi filmini büyük bir hayranlıkla ağzım açık izlediğimi hatırlıyorum. Aslında kitap büyük oranda çizgi filmle örtüşüyor. Ama kitabı okuduğunuzda tabii ki Peter Pan'ı daha iyi tanıyorsunuz. Bildiğiniz gibi Antik Yunan'da Pan ormanların ve çobanların koruyucu tanrısıdır. Hem korkunç, hem çapkın, yarı insan, yarı keçi ve elinde flütüyle tasvir edilir. Efsanelerde hep perilerin peşinde olan, attığı çığlıklarla insanları korkutan ama yine de cazibesine karşı konulamayan bu yarı tanrı bizim Peter Pan'a çok benziyor. Hiç büyümeyen kahramanımız kaybolmuş çocukları ormandaki gizli sığınağında koruyor ve onların da büyümemesi için elinden geleni yapıyor. Sevdikleri için hayatını tehlikeye atacak kadar cesur ama sevgisini belli edemeyecek kadar da mağrur bir çocuktur o. Bu arada kitapta Britanya soylularına, burjuvaziye, çocuklarına sevgi göstermeyi beceremeyen anne babalara, kimsesiz çocuklara dair de çok ince göndermeler var. Dördüncü sırada Koku romanıyla tanınan Patrik Süskind'in ikinci eseri olan Güvercin var. Bu kitabıyla da beni şaşırtmayı başarmıştı yazar. Bu uzun öykünün kahramanı Nazi katliamlarında ailesini kaybeden, hayatını hep başkalarının yönlendirdiği, sonunda kendine ait bir dünya kurmayı başaran fakat içine kapanık, takıntılı, soğuk bir insandır. Ve bu evrende karşılaşsanız kesinlikle arkadaş olmaya çalışmayacağınız bir tiptir. Bir güvercin bir gün kapınızın önüne yerleşse ve onu kovacak gücünüz olmasa ne yaparsınız? Her şey yolunda giderken umulmadık bir misafirin insanı ne hale getirebileceğini ironik bir dille anlatmış bu öyküde yazarımız. Jonathan Noel otuz yıldır yaşadığı sığınağı ve yaşamdan saklanma yeri haline gelen odasını sırf bir güvercinden korktuğu için giremez. Bu ilginç adamı tanımak aslında acımayla karışık bir insan sevgisi doğuracak içinizde. Jonathan Noel'in odasından kopuşu birçok şeyi simgeliyor diyebilirim ve insanın dramını çok iyi anlatıyor. Son olarak Türk Edebiyatı'ndan bir kitap önermek istiyorum. Ayfer Tunç'un seksen sekiz sayfalık uzun öykü niteliğindeki kitabı Aziz Bey Hadisesi. Bir solukta okuduğum bu hadise o kadar içten ve samimi gelmişti ki Aziz Bey ailemden biri gibi artık. Aşkı, aldatmayı, terk edilmişliği, kimsesizliği, gerçek anlamda gurbeti anlatan kısa ve öz bir öykü bu. Birçok sayfayı içim titreyerek okudum, bazen gözlerim doldu. Çünkü Aziz Bey'in hayatı, masumiyetle saflığın kesiştiği her insanın hayatı gibi trajik.
Hikayenin iki kadın kahramanı var, Meryem ve Vuslat. Onların zıtlığı üzerinde çok durulmasa da dikkate değer olduğunu düşünüyorum. Ayrıca sadece Aziz Bey değil, tüm kahramanlar bence insanları daha iyi anlamanızı ve sevmenizi sağlayacak. İyiyi, güzeli, normali sevmek kolaydır. Çünkü bunları gözlemleme şansımız vardır ve herkes bu kalıplara girmek için uğraşıp duruyor zaten. Ama bir de bu kalıplara giremeyenler var ki bence tanınmayı ve sevilmeyi asıl onlar hak ediyor. Onları tanımak, ön yargıları yıkmak için ilk adım bu tip sıra dışı kahramanları anlatan kitaplar okumak bence. Siz de okuma evreninizde böyle sıra dışı arkadaşlar tanıdıysanız lütfen yorumlara yazın. Çünkü onlarla tanışmayı çok isterim. Hoşça kalın.